Artık yaşamak istemiyorum. Bu Roblox dünyası beni çok yordu ya. Bakayım. Çok yüksekmiş lan. Neyse vazgeçtim. Popom yemedi. Lan arkadan manyağın biri geçti. Oğlum niye atlıyorsunuz? Niye atlıyor herkes? Burası sanırım intihar dağı. Her önüne gelen atlıyor lan aşağı. Arkadaşlar koca dünyada başka yer mi yok? İlla benim atlayacağım yerden mi atlamak zorundasınız? Selam. Arkadaşım. Arkadaşım yapma. Gözünü seveyim ya. Ne oluyor lan? Adam havada bir uzadı. Ben hayatımda böyle bir atlama biçimi görmedim. Ana şurada bir mağara var. Hayırdır inşallah. Bu mağaradan geçenler akıllanıyormuş. Eğer bu mağaradan geçip zorlu yolculuklara katlanabilirsek dünyanın en mükemmel insanı biz oluyormuşuz. Hadi bakalım. Ne biçim mağara bu ya? Bitmiyor. Daha yukarı çıkıyor. Aha biri var. Lan dur atlama. O da atladı. Reis bari sen açıkla. Burada neler dönüyor? Hayır. Aman Allah'ım o da atlayacak galiba. Onu vazgeçirmek zorundayım. Ayşe kız gel buraya. Sakın atlama aşağı bak ölürsün. Bak biri burada ölmüş, yukarıdan düşmüş büyük ihtimalle. Kardeş iyi misin? Kalk kalk.
Dağdan aşağı atladım, buraya düştüm.
Kardeş bayağı şanssızmışsın sen ya. Bakayım şuradan mı atladın?
He ya.
Dur ben yardımcı olacağım sana. Dur açık itebiliyor muyum seni?
Basma üstüme.
Ay ne yaparsan yap ya. Zaten ben Ayşe'yi kurtarmam gerekiyordu. Ayşe! Allah düşüyordum. Ayşe kanka. Ayşe'yi gördün mü?
Aşağı atladı ve seni terk etti.
Aşağı mı atladı? Onu kurtaramadım. Hayır. Ayşe'yi kurtaramadım. Zaten hiç tanımıyordum ama. Oğlum her gelen niye aşağı atlıyor lan? Bakayım. Oba. Arkadaşım. Ayşe! Hayır! Hayır Ayşe! Nereye gitti? Göremiyorum. Aha düşüyor. Vallahi düşüyor. <laughs> Ayşe gerçekten aşağı atlamış.
He demiştim sana. Şimdi ben de atlayacağım.
Atlamayın artık. Ayşe bir daha atlıyor. Ayşe bir daha mı atlıyor? Ben bu nasıl bir oyun? Aşağı atlayan bir daha geliyor buraya. Allah Allah. Ay ben de mi atlasam ya? Canım çekti. Ay çok korkunç görünüyor. Bakayım. Ana çok fena. Aha gitti. Aha Allah belasını ver. Ayşe bir daha gelmiş. Ayşe git. Ayşe. Ayşe üçüncü kere atladı ya. Arkadaşlar ben de gidiyorum galiba. Niye böyle yavaş düşüyor lan?
Ölüyorum ben.
Ayşe dur. Ayşe gözünü seveyim bu sefer atlama. Ayşe gözünü seveyim atlama. Ay ne güzel gitti öyle. Lan herkes niye atlıyor? Arkadaşlar sanırım benim de denememin zamanı geldi artık. Hadi bakalım. Aa! Lan gidiyorum. Anam. <laughs> Hiçbir şey olmadı lan bana. Bir daha deneyelim. Demek ki bir şey olmuyormuş. Aa, bir kemiğim kırıldı sanki. Aa. Aa, merhaba. Aa. Anam. Anam gidiyor. Oh, iyi.
Dınınıt dınıt. İşte size poz. Roblox kralından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kemik kırma oyunu oynuyoruz. Ve aşırı derecede zevkli. Yani soracaksınız kemik kırmak niye bu kadar zevkli diye. Sadece bu oyunda zevkli arkadaşlar. Gerçek hayatta kesinlikle önermiyorum. Gerçek hayatta bunları denemeyin. Çünkü bu sadece Roblox'ta geçerli bir şey. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Aa, kafam. Kafam kırıldı galiba. Şöyle kafa üstü. Oha, o çok güzel oldu. Şu an var ya kafam çok güzel. Oh. Hoppa. <laughs> Kırılmadı kemik bırakmamışım. Şuna bak, kollar gitmiş. Oo, şu bileği özellikle kırmışım bak, görüyor musunuz? Bak bak diz gitmiş mesela. Yine ayak bileği. Oo, çok güzel kırmışım bunları. Kafa iyi kırılmamış ya. Bak tam kırmızı değil. Benim o zaman kafa üstü düşmem gerekiyor. Kafa üstü bir düşeyim, kafayı pekmeze akıtayım. Haydi bakalım gidiyoruz. Şöyle pekmeze doğru. Ah, olmadı. Pekmez istiyorum. Evet, pekmezimiz akıyor mu? Ah be, yine oturtamadım. Hop. Selamünaleyküm. Oh, yuvarlanayım şöyle. Ayağım <laughs> nereye girdi öyle? Kafa yine sağlam. Aha, burada özel seçenekler var. Bir dakika. Havai fişek. Deneyelim. Aha, havai fişek gibi havaya uçtum. Lan. Anam ne olacak böyle? Aa, oyundan dışarı mı fışkırdım? Ne oldu? Aha, şimdi düşme vakti. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Şöyle bir poz vereyim bir dakika. Aha. Bir dakika. Allah. Galiba çok pis gireceğim. Kafa üstü gireyim. Oo, oo. Dit. Şu an çok güzel bir ses duyuyorum. Ay. Hop suya. Buna bonus bir puan vermesi lazım. Suya düştüm çünkü. Kafa yine sağlam. Kafa yine kıpkırmızı değil. Hop. Gidiyorum. Gidiyorum. Hoba. Kafayı ayarlamak çok zor. Kafayı ayarlamak çok zor. Şurada bir taş olsa da tam böyle kafayı oturtsam. Allah. Aha. Ölmedim galiba. <laughs> Ayaklarım hareket ediyor. Şurada ne varmış ya? Bakayım. Aa, lan ne oldu? Ayağım kaydı, düştüm. Kalk kalk, iyisin. <laughs> Hiç kemik kırılmadı diyor. <laughs> Ya atlamadım ki. Ayağım kaydı sadece. Hadi bakayım. Şuradan düşelim. Şöyle. Evet. Oh güzel. Şöyle ucundan. Oh tamam. Şuraya. Oh tamam. Biraz daha uç. Evet. Hadi şuradaki kayaya bir gömsem. Oo güzel gömdüm. Bir de şuradaki kayaya gömsem. Ağaca gömdüm. Oo güzel. 117 tane kemik kırdım bak. Kafa yine sağlam ya. Arkadaşlar galiba ben kafayı kıramayacağım bugün. Hiç kafa üstü düşemiyorum. Ova.
Evet, doktor masraflarımı kim ödeyecek? Evet. Kesinlikle mükemmel bir atlayış. Oh. Yine oturdum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Atladım. Ayaklarımın üstüne. Dans ede ede. Evet güzel. Evet dans ede ede. Phew. Mesela şu karşıki dağda bir sevgiliniz mi var? O dağa mı gitmek istiyorsunuz? O zaman en kısa yol nedir? Aşağı atlamak. Hop. Dağlar dağlar. Kurban olam. Yol ver geçem. Sevdiğimi son bir olsun. Aha yakından görem. Arkadaşlar ben sevdiğimi değil de biraz ebemi görmüş gibiyim şu anda. Bakayım. Aha, harbiden ebemi görmüşüm. Ebeciğim. Aa, kardeş. Kardeş dur. Sakın atlama. Seni kurtaracağım. Kardeş seni kurtaracağım. Neredesin? Geliyorum lan peşinden. Oğlum ben süper kahramanım. Seni kurtar. Ay. Göbek atıyorum. <laughs> Göbek atıyorum şu anda. Hayır, seni de kurtaracağım. Adam gitti. Adam gitti usta. Of, adam çok güzel sekti usta. Dur biz de sekelim. Aa orada. Bir dakika yanına düş. Düşme. Hayır kardeşim el ele ölelim ne olur. Tüh ya. Ben şu oyunda biriyle el ele ölemeyecek miyim? Var mı kimse? Dur bakayım. Biriyle aynı anda atlayayım. Tamam mı? Tam onun üzerinde ölmeye çalışayım ama aşağıda. Hadi bakalım yapabileceğiz mi? Aha. Bunun aynı. Dur bakayım. Geliyorum. Öldüğümde ona dokunmuş olmam lazım. Yapabilecek miyim? Nerede? Hayır. Dur. Azıcık sağa gidiyoruz. Şurada. Hadi. Hadi dostum. Hayır. Ayrı noktalarda öldük yine ya. Ama yakın. Bir kez daha deneyeceğim. Kardeşim geliyorum. Şuraya çarptı. Aha bayağı fırladı lan. Oh ağacın oraya fırladı. Ağaca takıldı adam. Adam <laughs> ağaca takıldı. Aa. Arkadaşlar sanırım bu oyunda aynı yerde ölmek imkansız. Oo, bu sefer çok iyi gidiyorum. Bu sefer aynı yerde ölme ihtimalimiz yüksek. Lan bayağı uçtu adam. Dur lan geliyorum lan. Aha şurada. Azıcık sağ yap. Hayır. Hayır azıcık sağ yap dedim. Aa! Oh güneşlenme keyfi. Atlama artık atlama ya. Seninle aynı yerde ölemiyorum. Atlayıp atlayıp duruyor. Başka birini seçeyim. Havada şunu seçtim. Hadi bakayım.
Allah. Dur şimdi başka birini seçeceğim. Var mı başka biri çevrede? Yok. Kimseyle ölemiyorum. Uç azıcık daha aşağı uç ya. Şimdi biraz da kemik rekorumuzu kırmaya çalışalım. Bakalım en yüksek kaç kemik kıracağız. Hadi bakalım. Hop. Şu anda 45 oldu bile. 64. Hadi. Devam düşmeye. 107 oldu. Güzel. Güzel. Biraz daha kıralım. Şurada biraz daha kıralım. Şurada kafayı da kırsak. Aha. 131, 165, 1. Arkadaşlar bu da bize 25.000 dolar kazandırdı. Bundan daha yüksek yapamaz mıyım? Yaparım. 25.000 dolardan daha yüksek kazanabilirim. Bu sefer bu tarafa doğru atlayayım bakayım. Lan 0-0 gidiyorum. Heh, tamam. Başta hiç kıramadık da. Ha, devam devam. Lan. Ah, ah, ah. Güzel. Sert çarpmalarda çok artıyor bir anda. Hayır. Daha çok kaymam gerekiyor. Devam. Hızımızı kaybetmeyelim. Aha şu dağa koydum mu var ya. Oh. Ah iyiyim ya. 26.000 dolar, hatta neredeyse 27.000 dolar. Devam. Ben istiyorum ki şöyle bir kere de 50.000 dolar falan kazansak. Yeteneğimiz gelmiş şu anda. Yeteneğimi de kullanacağım arkadaşlar. Bu en aşağıdayken buna basacağım, bir daha düşeceğim. Hop. Tak. Güzel. Kayalara çarparsak daha güzel bir hasar alıyoruz. Ve sert çarparsak çok çok daha iyi bir hasar alıyoruz. Şimdi yavaştan bunu aktif edelim ve havaya tekrar uçalım. Hoba. Vay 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 vay. Şu dağın en üst kısmından şimdi ineceğim tekrardan. Bakalım. Evet, şu anda 127. Devam. Çarpa çarpa. Evet. Kayalara kayalara hadi. Düşmeye devam. Şuradan bir daha sekersem. Bir de şuradan sekersem. Bir de şuradan. Oh. Tamam. Güzel güzel. Güzel kırdık. Arkadaşlar 82.000 dolar kazandım. 82.000 dolar. Vay be. Ne kırdık kemik ya. Ben diyordum ki 50.000 dolar kazanayım. O 82.000 dolar kazandırdı bana. İşte kemik böyle kırılır ya. Kemik böyle kırılır arkadaşlar. Öyle düşüp de bir tane kemiğini kırmayacaksın. Böyle kıracaksın böyle. Kırdın mı tam kıracaksın. Oh, ben denize gidiyorum abi. Hadi görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar hem kemiklerim kırıldı hem boğuluyorum. Bakın bunu bir arada görmek imkansız.
Aa, çekilsene önümden. Lan çekil çekil, senin yüzünden düzgün kıramıyorum. Şöyle bir poz vermeye çalışayım bakayım. Ay veremedim. Havada kendimizi yönetmek çok zor. Oh. Oh. Bunu tutuyorum çünkü elimde. Haydi bakalım. Bu oyun bir harika dostum. Aa, ayağım kafama girdi. Allah'tan ayağım kafama girdi. Başka bir yerime girse çok kötü olurdu. Ay. Oh. Oh. <laughs> Çok fena kaldım. Sıkıştım kaldım. Arkadaşlar hiçbir yerimi kırmadan inmeye çalışacağım. Bakalım olacak mı? Yavaş, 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 yavaşla, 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 yavaşla. Ah, yavaşla dur artık. Durduramadım resmen. Yine de bayağı kırdık ya. Arkadaşlar tekrardan deneyeceğim. Buradan aşağı atlayacağım ve en fazla 10 kemiğim kırılabilir. Hadi bakalım deniyoruz. Çok dikkatli ineceğim. Bakayım. Ay. Aha, başardım. <laughs> Başardım için bile bana 504 dolar verdiler. Güzel. Aa, güzel. İşte böyle bacağını açan var mı benim gibi? Arkadaşlar bu oyunda çok güzel bir seçenek var. Biraz mide bulandırıcı ama güzel yani. Şurada göz seçeneği var. Bak görüyorsunuz. Ona basıyorsunuz ve bir anda ne oldu? <gasps> Ana göze girdik. İclal ne haber? Aa, yönetmesi de çok zor arkadaşlar. Hadi bakayım. Atlayalım. Aha, atladım. Bakalım ne olacak? Al, ne oluyor? Ne oluyor? Hiçbir şey göremiyorum. Oğlum lan. Oğlum ne oluyor bana? Allah'ım ne oluyor şu anda? Arkadaşlar gerçekte de demek ki böyle oluyormuş. Of abi çok kötü bir deneyim. Lan arkadaşlar kimse dağdan aşağı düşmesin, bak çok kötü oluyor sonra. Ay çok susadım ya. İclal'cim çok susadım, ne yapacağım?
Aşağıda su var. Atla iç.
Aa öyle mi ya? Tamam İclal'cim. Alo mu? Üzerinde alo yazıyor. O zaman su için atlıyorum. Susadığım zaman her zaman yaptığım şey budur. Dağdan <laughs> aşağı atlayıp suya ulaşmak. Hadi. Çok susadım. Çok susadım. Oh. Oh be. Suya doydum. <laughs>
Murat gelin damdan atlayamadım. Atladım Murat gelin damdan. Ah atlayamadım. Ben gittim koca dağdan aşağıya atladım. Ben gittim koca dağdan aşağıya atladım. Kafam patladı.
Of. Güzel. İşte bu. İşte bu hareket için atladım ben. <laughs>
Ay Gito beni ne güzel yere getirdin dağ başlarına.
Canım değil mi? Harika bir yer ya burası. Görüyor musun? Böyle böyle bir yer. Aa, burada da bir mağara var. Nereye gidiyor acaba? O, ne oluyor lan? Dağa nasıl çıkıyorum böyle? Ne güzel dağa tırmanıyorum. <laughs> Halay çeke çeke. Biri yorumlara yazmış. Abi yiyorsa gerçek hayatta yapsana demiş. O yorumu yazanı banladım. Hihi. Oğlum bunu gerçek hayatta yapılır mı? Bunu gerçek hayatta bir defa yapabilirsin. Maksimum bir defa yapabilirsin. Kesinlikle de iddiasına girerim. Tabi öldükten sonra iddiayı ödeyebilir misin bilmiyorum. Bu hayattan çok sıkıldım.
Ay kafam. <laughs> Popom. Ay, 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 ay. Anam gözüm başım.
Artık masaja gerek yok. Masaj mı yaptırmak istiyorsunuz? Çıkın bir daha atlayın. Sırtınızı böyle taşlara vura vura <laughs> masaj yaptırın. Oh, çok iyi geldi. Ah, oh, boynum ağrıyordu zaten. Evet. Her yeri ağrıyan yaşlılarımıza kesinlikle öneriyorum. Dağ masajı. Hemen arayın. 0500 505 500 500 500 500 505 0505 0500 505 hepsi 5. 5'lere sürekli basın. Telefonunuz patlasın. Oğlum böyle reklam mı olur ya? <laughs> Böyle reklam mı olur? Bir yandan da düşündüm de. Valla tutabilir ha dağ masajı. Bakın çok denedim. Ben bunu binadan atlayarak da denedim. Bu keyfi başka yerde bulamazsınız. Bunu dağdan yapacaksın abi. Çıktın mesela bir dağın başına. Mesela Ağrı Dağı'na çıkacaksın böyle. Ağrı Dağı'ndan böyle <laughs> aşağı doğru. Oh!
Ağrı Dağı'nın eteğinde uçan güvercin olsun.
Gerçekten bu şarkı uyuyor ama yani. Düşerken kesinlikle bu şarkı söylenmesi lazım.
Ağrı Dağ'ın eteğinde uçan güvercin olsam, türkü olsam dillerde.
Cano, cano,
diyarı diyarı dolaşsam.
<laughs> Diyar diyar dolaşıyorum şu anda.
Türkü olsam dillerde.
Cano, cano,
diyar diyar dolaştım. Heyo. Ağrı Dağ'ın eteğinden mal gibi atladım. Kafayı da patlattım. Cano cano, şimdi kafasız kaldım.
Bence bu şarkıyı yapan kişi kesinlikle bu oyunu oynadıktan sonra yapmış olabilir. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun kesinlikle stres attırıyor ya. Ya şuradan aşağı atlıyorum ya. Böyle bir ah. Şöyle bir stresim gidiyor bak ah. Ah. Hani böyle arada kütletme videoları çıkıyordur karşınıza mutlaka. Hiç gerek yok abi. Adama gideceksin de beni kütlet diyeceksin. Bir sürü de paranı alacak. Hiç gerek yok ya. Yalnız o kütletmeciler de var ya, ne kadar meşhur oldu bu aralar. İnternete bakıyorum herkes birbirini kütletiyor. Kütür kütür, çıtır çıtır, çıtır çıtır. <laughs> Aklıma Nusret geldi şu anda.
Cappuccino.
Arkadaşlar geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Ana, dağda kaybolan bir kız var. Merhaba, selam. Ha, selam yazdı.
Lan selam yazıp atlayan bir insan görmedim ben ya. Ben de zannettim tanışacağız. Selam yazdı gitti atladı aşağı. Hayattaki şansım arkadaşlar. Tam bir kızla tanışacaktım. Kız kendini aşağı attı ya. Neyse arkadaşlar, gelelim videomuzun sonuna. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ve açıklama kısmından Discord grubumuza ve Roblox grubumuza da katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.